Öyle bir Kur'an okuma aşkı meydana geldi ki ben de duramıyorum. Açtım Kur'an-ı Kerim'i, gözyaşlarım sel gibi akıyor, bahran oluyor böyle. Kur'an heyecan veriyor, Kur'an okuyamıyorum yani. Diyorum ki Arapçasını okuyorum, manasını da anlayamıyorum. Diyorum ki bana heyecan veren ne? Üstadın hali, Hüseyin abi ne hali gelmiş bana. Sonra Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyorum. Cennet müjdesini duyduğum zaman sevinçten kendimi buluyorum ya, günahlardan arındım, Üstad nazar etti, Hüseyin abi dua etti, temizlediler ya. Şimdi cennetle müjdelenen takva ehillerini duydum mu ağlıyorum ya Rabbi sevinçten. Elhamdülillah cennet ehli olmuşum. Cennetliyim ben. Ne mutlu bana, kalbim söylüyor bunu. Dilim söylemiyor. Seviniyor, ağlıyor. Cehennem azabını duydum mu o kadar bir yakın hissediyor ki kalbim, kalbim kendisini cehenneme, bu sefer de korkudan ağlıyorum.